Ya hayatta böyle her şeyi üst üste üst üste koyayım diye bir şey olmuyor. Yani her şey lineer olmuyor. Ee, burada sapmalar olabilir ama tabii çok da hani enerji de kaybetmemek lazım şeye giderken, e, bir yere giderken.
Benim gibi.
Ee, ama evet, kontrol gerçekten üçüncü sınıfta öğretilmeye başlandığı için çok geç kalıyor.
<laughs>
İnsanlar başka şeylere heves etmiş oluyor ama belki şu anki öğrencilerin şöyle bir şansı var. Artık insansız hava aracı dediğimizde insansız hava aracı işte drone, her şeyi çözülmüş yani. Özür dilerim aerodinamikçiler kızmasın hani. Yani çözülmüş. Onun kontrolüyle şu an uğraşıyoruz. Ee, şey onların senkronizasyonuyla uğraşıyoruz vesaire vesaire.
Evet.
Artık bir bilgi birikmiş ama onları insansızlaştırmaya çalışıyoruz. Ee, dolayısıyla şu an yani şu sıralarda kontrol revaçta. Belki o nedenle hani üçüncü sınıfta bile öğrenecek olsa öğrenciler daha önceden heves edebilirler diye tahmin ediyorum.
Bence yapay zeka temelli kontrol ya da yapay zeka temelli <laughs> e, konum bulma falan. Bunlar da e, hiç yaban atılacak konular değil. Özellikle görsel olarak e, konum bulma e, şu an e, bilim dünyasında has safha çalışılan e, konulardan bir tanesi.
Hı hı. Ee, şey bu arada şu oldu. Geçenlerde Airbus e, değil mi? Ayın sonunda şey yaptı. Haziran ayının sonunda insansız, daha doğrusu insanlı ama insanın müdahale etmediği otopilot şey yaptı. Kalkış, e, kalkış, uçma ve işte iniş gerçekleştirdi. Ha, bir de taksi hareketi yaptı.
Hı hı.
E, taksi hareketi dediğimiz yerdeki hareketi, şey uçan. Bunu şimdi otopilot, otomatik kontrol, bunu neden anlattım acaba? <laughs> Şey,
<laughs> Dikkatimi dağıttık abi.
ha görüntü, e, görü, o, evet görüntü işlemeyle oldu bu iş.
Hı.
Yani ve şu an işte havalimanında kameralar var, uçağın üstünde kameralar var, ancak bu şekilde bu gerçekleşti. O nedenle görüntüyü vurguluyor.
Evet, yani mesela şöyle de diyebiliriz.